Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Sizler için en çok izlenen on yabancı diziyi derledik. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. on. Fringe. Fringe, Amerikan bilim kurgu dizisidir. Dizide Kamu Güvenlik Teşkilatı denetimi altındaki F B I'ın bir kolu olan Fringe bölümü anlatılmaktadır. Fringe takımı korkunç ve tüm dünyayı etkileyebilecek, açıklanamayan olayları açıklamak için alışılmamış bilimsel yöntemlerden ve F B I soruşturma yöntemlerinden yararlanmaktadır. dokuz. How I Met Your Mother. A B D'de yayın yapan C B S kanalında on dokuz Eylül iki bin beşten otuz bir Mart iki bin on dörde kadar yayınlanmış olan, yaratıcılığı ve yapımcılığını Carter Bays ve Craig Thomas'ın üstlendiği durum komedisi türünde bir televizyon dizisidir. otuz bir Mart iki bin on dört tarihinde yayınlanan kırk dakikalık özel bölümüyle sevenlerine veda etmiştir. sekiz. House M D. House M D, medikal drama tarzında on altı Kasım iki bin dört ve yirmi bir Mayıs iki bin on iki tarihleri arasında sekiz sezon yayınlanan Amerikan televizyon dizisi. Dizinin ana karakteri olan Doktor House, kurgusal olan New Jersey'deki bir eğitim hastanesinde teşhis ekibinin başındadır. Dizi büyük oranda Century City'de çekilmiştir. Hugh Laurie bu dizideki Doktor House rolüyle iki bin altı ve iki bin yedi yılında iki kez Altın Küre Ödülü kazanmıştır. yedi. Lost. Lost, Amerikan drama televizyon dizisidir. Dizi Sydney'den Los Angeles'a uçan bir yolcu uçağının kaza yapması sonucu Güney Pasifik'te gizemli bir adaya düşen kazazedelerin hikayelerini konu edinmektedir. Her bölüm tipik olarak adada geçen ana hikayenin yanı sıra bir karakterin hayatındaki bir başka noktaya ilişkin ikinci bir hikayeye sahiptir. Yine de diğer zaman ile ilgili olaylar düzeni bu formülü sonraki bölümlerde değiştirmektedir. İlk bölüm ilk kez yirmi iki Eylül iki bin dörtte yayınlandı ve altı sezon yayınlandıktan sonra yüz yirmi birinci bölümüyle şov yirmi üç Mayıs iki bin on tarihinde sona erdi. altı. Dexter. Dexter ilk olarak bir Ekim iki bin altıda Showtime kanalında gösterilmeye başlayan Amerikan drama dizisidir. Dexter Morgan, Miami Metropolis Departmanı'nda kan sıçrama analizcisi olarak çalışan biri ama aynı zamanda bir seri katil olarak gizli bir hayat sürüyor. Miami'de geçen hikaye, Jeff Lindsay'in Dexter romanlarının ilki olan Darkly Dreaming Dexter romanından uyarlanmıştır. Sonraki sezonları Lindsay'in romanlarından bağımsız olarak yapılmıştır. Dizinin ilk bölümünü yazan James Manos tarafından televizyona uyarlanmıştır.
beş. Breaking Bad. Breaking Bad, A B D drama televizyon dizisidir. elli yaşında lisede kimya öğretmeni olan Walter White, maddi açıdan ailesinin gereksinimlerini karşılayabilmek için araba yıkamacısında ek iş yapmaktadır. Ancak bir süre sonra ileri derecede akciğer kanseri olduğunu ve çok kısa ömrünün kaldığını öğrenir. Dizide Walter White ailesine para bırakabilmek için uyuşturucu yaptığını bir rastlantı sonucu öğrendiği eski öğrencisi Jesse Pinkman ile birlikte metamfetamin işine girer. Kimya konusunda çok başarılı işlere imza atmış öğretmen ile uyuşturucu piyasasını iyi bilen eski öğrencisi yüksek kalitede ve saflıkta metamfetamin üreterek uyuşturucu ticaretine başlarlar. Şimdiye dek namusum ve şerefim ile dürüst bir insan olarak yaşadım. Ancak kanserden başka bir sonuç elde edemedim diye düşünen Walter White'ın bundan sonraki geleceği yaşanan olay örgüsüyle birlikte sadece kendisini ve ailesinin değil, beraberinde tanıdığı tanımadığı herkesin geleceğini değiştirecektir. dört. Game of Thrones. Game of Thrones fantastik bir televizyon dizisidir. Dizi A B D televizyon kanalı H B O'da yayınlanmaktadır. George Martin'in epik fantezi serisi Buz ve Ateş'in şarkısına dayanmakta olan dizi, adını serinin ilk kitabından almaktadır. Kuzey İrlanda, Malta, Hırvatistan, İzlanda ve Fas'taki mekanlar ile Belfast'taki bir stüdyoda çekilmektedir. İlk bölümü on yedi Nisan iki bin on bir tarihinde H B O'da yayınlanmıştır. üç. The Walking Dead. The Walking Dead, Frank Darabont tarafından geliştirilen Amerikan televizyon dizisi. Amerika'da çok tutulan aynı adlı çizgi romandan uyarlanmıştır. Dizinin başrolünde komadan uyandığında George Romero'nun korku filmlerindeki zombileri andıran et yiyen aylakların dünyaya egemen olduğunu fark eden şerif yardımcısı Rick Grimes rolüyle Andrew Lincoln yer almaktadır. Ailesini bulmak için yola koyulur ve yol boyunca diğer sağ kalan kişilerle karşılaşır. iki. Prison Break. Prison Break, A B D yapımı bir aksiyon dizisi. Hikaye ise Paul Scheuring tarafından ortaya atılmış ve Fox şirketi tarafından iki bin beş yılında dizi hayatına adım atmıştır. Ve şimdi de en çok izlenene geldik. bir. Spartaküs. Spartaküs ilk gösterimini yirmi iki Ocak iki bin onda Starz'da yapan A B D yapımı televizyon dizisi. Dizide milattan önce yetmiş üç yetmiş bir arasında Roma İmparatorluğu'na karşı büyük bir köle ayaklanması başlatan Trakyalı gladyatörden esinlenilmiştir. Dizide Spartaküs'ün yaşamının gizli ilk dönemlerinden tarihsel kayıtların başlangıcına uzanan olayları yapılandırmaya odaklanılmıştır.
Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.